Sadece D-Smart abonelerine özel mükemmel teklif, sınırsız eğlence. D-Smart abonelerini binlerce içeriğin yanında sınırsız internet fırsatı da bekliyor. yirmi dört megabit'e kadar hızlı, A K N'siz, kotasız, doya doya internet D-Smart Net'le ayda altı yüz yetmiş beş lira. Detaylı bilgi için net yazıp yirmi sekiz elliye gönderin, sizi arayalım.
This is the way we put on our clothes.
Stop what you're doing and go, go, go.
Peas, peas, it's time to eat your peas.
Oh, you did it.
Pajamas, pajamas, it's time to wear pajamas.
Yes, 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 I want to read a story. Sleep real tight, cozy night. Mm-hmm.
Su azizdir, berekettir, arındıran, temizleyen, geliştirendir. Sonu yokmuşçasına harcadığımız su her geçen gün azalıyor, biraz daha kirleniyor. Oysa gıdayı korumak, toprağı ve suyu korumakla başlıyor. Doğru kullanırsak yeryüzü kaynakları herkesi besler, herkese yeter. Su kuyuları açan, su kemerleri ve çeşmeler yapan eşsiz bir milletin evlatları olan bizler, bugün de doğru planlamalarla su kaynaklarımızı korumaya devam ediyoruz. Çünkü su hayattır. Su gıda demektir. İsraf etmeden ve kimseyi geride bırakmadan kaynakları doğru ve verimli kullanabiliriz. Yaşamın her alanında azalt, yeniden kullan ve değiştir stratejileriyle tüketim alışkanlıklarımızı değiştirebiliriz.
Yaşama dair iyiliklerin, güzelliklerin, umutların tükenmemesi için suda sıfır kayıp. Türkiye yüzyılına bir damla da sen ol.
Yıldız Tozu başlıyor.
Ustaların ustası Lütfi Akad, sinemamızın değeri ölçülemeyecek isimlerinden. Belki de en değerlisi. bin dokuz yüz otuz dokuzda Galatasaray Lisesi'ni bitirdikten sonra tiyatroda dekor tasarımıyla başladığı sanat yaşamında yedinci sanata geçişi ise tam bir rastlantılar silsilesinin marifeti. Halide Edip Adıvar uyarlaması Vurun Kahpeye ile başlayan yönetmenlik hayatı ise tam derslik. bin dokuz yüz kırkların sonundan bin dokuz yüz altmışların başına kadar süren ilk dönemini Memduh Ün'le birlikte çektiği Üç Tekerlekli Bisikletle sonlandıran usta, bin dokuz yüz altmış altıdan itibaren toplumsal gerçekçi damarın izini takip eden filmler çeker. O yılların yönetmenlerini etki altına alması bir yana, günümüzün sinemacılarını da derinden etkiler. Yılmaz Güney'in en çarpıcı performanslarından üçünü verdiği Hudutların Kanunu, Kurbanlık Katil ve Kızılırmak Karakoyun'un ardından gelen Vesikalı Yarim'le başyapıtını ortaya koyan yönetmen, sinema kariyerini mükemmel biçimde sonlandırmasına vesile olan Gelin Düğün Diyet üçlemesiyle yaşadığı toplumun meselelerine ne kadar yakın durduğunu da bir kez daha gösterir. bin dokuz yüz yetmiş dört sonrasında ise T R T için televizyon filmleri çeken Lütfi Akad, özellikle dört Ömer Seyfettin uyarlamasıyla televizyon dünyasında bugün bile unutulmayan işlere imza atar. bin dokuz yüz seksenlere girilmeden yönetmenlik kariyerini bitiren sinemacı, Mimar Sinan Üniversitesi Sinema Televizyon Bölümü öğrencilerine birikimlerini aktararak sinema sanatına katkı vermeye devam eder zaman içinde.
Bu sefer ne yapıp edip kesin kazanacağım.
Yasa dışı bahis oynanmasına yer ve imkan sağlayan kişilere yönelik gerçekleştirilen operasyonlarda elli beş şahıs yakalandı. Ayrıca yapılan çalışmalar kapsamında yasa dışı bahis oynadığı tespit edilen şahıslara yönelik yedi bin iki yüz elli sekiz sayılı futbol ve diğer spor müsabakalarında bahis ve şans oyunları düzenlenmesi hakkındaki kanunun beşinci maddesinin D bendine istinaden idari para cezası verildi. Uzmanlar bu tür faaliyetlerin hem mali hem de hukuki sonuçlarına dikkat çekiyor.
Ya beni de yakalarlarsa? Değer mi gerçekten?
Hayatın tüm bu koşturması içinde aklınız faturalarda kalmasın, keyfiniz kaçmasın. D-Smart keyfini kesintisiz yaşamak için hemen otomatik ödeme talimatı verin, rahat edin. Otomatik ödeme talimatı vermek için D-Smart çağrı merkezini arayabilir, D Smart nokta com nokta T R'den online işlemler menüsünü ziyaret edebilir veya bankanızla görüşebilirsiniz. Hayatı kolaylaştıran akıllı çözümleriyle D-Smart hep sizinle.
D-Smart her televizyona şart.
Biraz ailemizden bahsedeyim.
Hastasıyız dede.
Ne oldu paşacığım?
Mer mer mer
Aynı kandan bir düşman ol. En can yakanından.
Kan kustum ama ölmedim.
Yeter ya!
Belki de bitmiştir.